Peygamberimizin mübarek nuru. Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın habibi, sevgilisi, yaratılmış bütün insanların ve diğer mahlukatın her bakımdan en üstünü, en güzeli ve en şereflisidir. Allahü Teala'nın methettiği, bütün insanlara ve cinne peygamber olarak seçip gönderdiği son ve en üstün peygamberdir. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş olup her şey onun hürmetine yaratılmıştır. Mübarek ismi tekrar tekrar methedilmiş, pek çok övülmüş manasına gelen Muhammed aleyhisselam'dır. Ahmet, Mahmud, Mustafa gibi başka mübarek isimleri de vardır. Babasının ismi Abdullah olup hicretten elli üç sene önce Rebiülevvel ayının on ikisinde pazartesi gecesi sabaha karşı Mekke-i Mükerreme'de doğdu. Tarihçiler bugünün miladi sene ile beş yüz yetmiş bir senesinin Nisan ayının yirmisine rastladığını bildirmektedirler. Doğmadan birkaç ay önce babası Abdullah altı yaşındayken de annesi Amine vefat etti. Bu sebepten Peygamber Efendimize Dürr-i Yetim, kainat sedefinde bulunan tek, büyük ve en kıymetli inci lakabı da verilmiştir. Sekiz yaşına kadar dedesi Abdülmuttalib'in, onun ölümü üzerine ise amcası Ebu Talib'in yanında kaldı. Yirmi beş yaşında Hatice Kübra validemizle evlendi. Bu hanımından doğan ilk oğlunun adı Kasım idi. Araplarda ilk oğlun babası olarak künye ile anılmak adetti. Bundan dolayı Peygamberimize Ebul Kasım, yani Kasım'ın babası denildi. Kırk yaşındayken bütün insanlara ve cinne peygamber olduğu Allahü Teala tarafından bildirildi. Üç sene sonra herkesi imana çağırmaya başladı. elli iki yaşındayken Miraç vuku buldu. Miladın altı yüz yirmi iki yılında elli üç yaşında olduğu halde Mekke'den Medine'ye hicret etti. yirmi yedi kere muharebe yaptı. on bir miladi altı yüz otuz iki senesinde Rebiülevvel ayının on ikisinde pazartesi günü öğleden evvel altmış üç yaşındayken Medine-i Münevvere'de vefat etti.
Allahü Teala bütün peygamberlerine ismiyle hitap ettiği halde ona Habibim, sevgilim diye iltifat etmiştir. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede mealen seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Enbiya suresi yüz yedinci ayet. Ve bir hadis-i kutsi'de de sen olmasaydın, sen olmasaydın mahlukatı yaratmazdım buyurdu. Her peygamber kendi zamanında, kendi mekânında, kendi kavminin hepsinden her bakımdan üstündür. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam ise dünya yaratıldığı günden kıyamet kopuncaya kadar her zamanda, her memlekette gelmiş ve gelecek bütün varlıkların her bakımdan en faziletlisi, en üstünüdür. Hiçbir kimse hiçbir bakımdan onun üstünde değildir. Cenab-ı Hak onu öyle yaratmıştır.